Selamlar dostlar. Bugün boş yapacağız. Bildiğin boş. Bomboş. Bütün insanların buna ihtiyacı var aslında. Herkes çok ciddi, çok yoğun takılıyor. Arada bir hiçbir şey anlatmadan bir şey anlatan durumlara da girmek şart. Ben mesela yoruldum biraz bu durumdan. Hele hele ilk kanalda çok kasıyorum. Ben bu kadar ciddi bir insanoğlu değilim. Hayatım geyik üzerine geyik yapmakla geçiyor. Ama asıl kanalda videolara girdiğimde içimden niyeyse bir Uğur Dündar, bir Barış Özcan çıkıyor. Bunu bırakmam lazım. Kendimi samimi bulmuyorum bu konuda. Bir yandan da samimi olmama gerek yokmuş gibi hissediyorum. Sonuçta dışarıya bir iş ve insanlara açılan bir iş. O zaman her gün küfür ediyorum diye içinde küfür geçen videolar da koymam gerekirdi. Onu da koymuyorum. Aslında bu ciddiyet meselesi yazarlık kariyerini berbat edecekmiş gibi hissetmemden geliyor. Bu da böyle olmamalı. Sonuçta ben bir şeyler yazarken farklı bir moda girip öyle yazıyorum. Birileriyle şakalaşırken, geyik yaparken farklı bir insan oluyorum. Ama genel bir yargı da vardır ya hani, yazar dediğin oturaklı olur cinsinden. O yargının altında eziliyorum biraz sanırım. Ben de bazen aptal saptal takılmak, bomboş şeyler yapmak istiyorum. Vallahi bazen kafam kendimi artık kaldıramaz hal alıyor. Slime videosu izlemiyorum da ne bileyim saatlerce Twitch'te takılayım, LoL oynayayım istiyorum. Daha boş bir eylem gelmedi şu an aklıma yalnız. Slime mı daha boş, LoL oynamam mı acaba? Bunu kıyaslayabiliriz aslında. İkisi de bir eğlence aracı. İkisi de felaket popülerdi bir ara. Hiç slime yapmadım ama belki de içimde slime yapmayı bekleyen ve slime yapınca acayip mutlu olacak bir adam var. Bunu nasıl bileceğim ben? Slime yapmadan yapmış gibi davranarak mı? Sonuçta her şeyde denememek lazım. Ama bazı şeyleri insan merak ediyor. Mesela ya benim içimde dünya rekoru kıracak bir uzun atlamacı varsa ve ben bunu içimden çekip çıkaramıyorsam, ya içimde bilek güreşi şampiyonu varsa, yahut dünyanın en hızlı yüzen adamı bensem ve bunu gerçekleştiremiyorsam, bu fikir de bazen beni delirtiyor. Kim demişti en güzel yer henüz gitmediğim, en güzel söz henüz söylenmedi diye. Hatırlamıyorum da başlarım söylenmemişe gidilmemişe. Ben gitmek, görmek, söylemek istiyorum arkadaş. Bir arada tam insan diye bir şey koymuştum kafama. Tam insan şunlardan oluşuyordu. Bilimden anlayacak, spordan anlayacak, anlaması da yetmeyecek, bir spor dalında profesyonel olacak, edebiyattan anlayacak, binlerce kitaba hakim olacak, müzik aleti çalacak filan. Şu an aklıma gelmeyen bir iki şey daha vardır. Neden böyle bir insan olmaya çalışmayayım diyordum kendi kendime. Sonra gerçekle yüzleştim. Ben günde on saatten fazla uyuyorum ve LoL oynuyorum. Günde beş saat LoL oynayan adamdan <laughs> hayır gelmez. Beynimin içinde kolsuz Garen ultileri dolaşıyor. Şerefsiz Teemo mantar atıyor. Jungle'a küfürler görüyorum chatimde. Şaka bir yana beş saat oynamıyorum LoL ama bir ara oynadım. Hatta daha fazla <laughs> oynamış da olabilirim. İyi de geldi. Diyorum ya, insanın boşa ihtiyacı var. Vaktinde beraber takıldığımız arkadaşlardan biri de Riot oldu. Şimdi sesi pek çıkıyor ama kod ver kel diyeceğim bir gün. Vermez kesin ama verir belki. Kod çekilişi yaparım ben de kanalda LoL'cüleri toplayıp. Bu arada Hearthstone oynadığım dönemler aklıma geldi. Deli gibi oynardım. Günde on altı saat H S oynar mı bir insan? Hesapta profesyonel olacaktım ama yemedi. Sıkıldım.
Bir ara bayağı ilerlemiştim bu hususta. Hatta yine bir ara takıldığımız H S oyuncularından Fujitaro gitti dünya şampiyonu oldu. Bir turnuvanın finalinde onunla karşılaşmıştık da üç iki yenilmiştim gerçi. Yine de o yılmadı bu hususta, devam etti. Yetenekliydi de aldı yürüdü, dünya şampiyonu oldu. İşte bir acaba da burada devreye giriyor. Ulan acaba devam etseydim bende de öyle şeyler olabilir miydi? O kadar yetenekli miydim? Kitaba on senemi verdim. Şimdi bundan vazgeçemiyorum sırf bu örnekler yüzünden. Bir vazgeçersem ve benimle başlayanlar çok ilerlerse acayip pişman olurum. Gerçi benimle başlayanlar, hatta bana bu hususta soru soranlar bile önüme geçti. Ama olsun. İnsan yine de umut etmek istiyor. Video işi de öyle. Başarına kadar durmak yok. Ya ben başarıp onu alacağım ya da o beni alacak. Az gelişmiş Fatih Sultan Mehmet gibi hissediyorum. Ordum da benim. Ben tek, onlar hepsi. Evet, geleneksel boş birin burada sonuna geldik. Bir sonraki boş bölümü ne zaman olur bilmiyorum. Ama görüşürüz illaki. Bu arada beni bu kanalda yalnız bırakmayan dostlarıma bol sevgiler. Seviyorum sizleri.